Selam aleyküm Ondeleçi bacı.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya ben birkaç gündür evde böyle aynaya baktığımda ne kadar çirkin bir adam olduğumu fark ettim. Dedim ki yanınıza gelip böyle belki sihirli dokunuşlardan beni bir şeye benzetebilirsiniz. Ya aslında Ondeleçi bacı, benim bu kadar çirkin olduğuma bakmayın. Ben küçükken daha da çirkindim. Ya bir çocuk doğduğu zaman ona hayırlı olsuna gidilir. Ya bizim eve babama teselli vermeye gelmişler. Ya demişler Muhammed seni de imtihanı belemiş. Ya bir çocuğa giderler çeyrek altın takarlar değil mi? Bize gelen muska takmış. Onu da bir değil ha babama, beni gördüğünde korkmasın diye. Ya düşün bacı, bir çocuk gördükleri zaman ne yapıyorlar? Nazar değmesin diye Ayetel Kürsü okuyorlar değil mi? Beni gören Felak Nas okuyor. Yani Allah rızası için diyeyim ki bir şey yapın, azıcık bir şeylere benzeyeyim ha.
Tabii ki tam adresine geldiniz.
İyi.
İsterseniz yanak ve kaş olarak buz lazerle başlayalım.
Vallahi artık buz lazer mi yaparsan, çim biçme makinasından komple girimsen o seni bileceği işi bacı. Ya bak ben 2014 senesinde evlendim. Kız istemeye giderken beni götürmediler. Babam dedi sen gelme işimiz garanti olsun. Ya bak ben kız evinin altında kahvede oturdum bekledim. Aradan yarım saat geçti, kardeşim Şefi aradı. Dedi abi neredesin? Dedim kahvedeyim. Dedi tez kaybol, kızı verdiler seni görmesinler. Yani durum çok vahim. E peki bu buz lazer nasıl oluyor?
Anlatayım size. Buz lazer eksi 3 derece buz başlığa sahip, yanma leke bırakma yok. Bazı bölgelerde renk ve leke açma özelliğine sahip. 4 mevsim uygulanabiliyor. www.buzlazer.com sayfasından baktığınızda Urfa'da Soprano Ice cihazını orijinal olarak kullanan tek merkeziz. Yani tam adresine geldiniz.
He, bu mudur makine?
Evet, fotoğrafta gördüğünüz cihaz.
Peki yandırmıyor değil mi?
Kesinlikle yanma leke bırakma yok.
Çünkü ben geçenlerde yaptırdım abi, sol tarafım felç oldu, nuzul indi ya. Yani şahtım şahbaz oldum.
Seanslarınız çok keyifli ve güzel geçecek, emin olun.
E hadi o zaman Ondeleçi bacı başlayak o zaman.
Tabii, buyurun.
Hadi bismillah.
Hasan Bey, yanma var mı?
Yok vallahi Ondeleçi bacı.
Buradayım Hasan Bey.
Heh, görmeyeyim ya. Hani böyle isot çıkarttıktan sonra eli sıfatıya sürtersen böyle tatlı tatlı yandırır, siye keyif verir ya.
Evet.
O kadar, başka yok. E bir dahaki seansım ne zaman acaba?
Bir ay sonra geliyorsunuz. Toplamda 8 seans, 7 seansımız kaldı.
E tamam o zaman, azıcık bu gözlüğü de çıkart, gözümün elfi sıvandı, bir şey görmüyorum da ben.
Tabii.